Lan yağmur ağzı. Hep biz arkadaşlar bize birlikte Minecraft'ta <laughs> Hep biz arkadaşlar bize birlikte Minecraft'ta tek blok skyblock oynuyoruz.
Lan.
Yanımda Berkay, hoş geldin Berkay.
Gittim.
Arkadaşlar bugün şu oynuyoruz. Aa, aşağıdan süzülerek geldi.
Bak bakayım ne varmış aşağıda.
Lan öldüm. Evet, bugün tek blok skyblock oynuyoruz. Yanımda Berkay var. Hoş geldin.
Lan.
Bu arada birimiz için çok büyük. Gel. Bak. Ama haritanın amacı şu. Bunu kırıyorsun böyle.
Ay.
Altından böyle blok geliyor. Sana geldi.
Aa, bana geldi toprak.
Sonra bunu onun yanına koyuyorsun.
Bunu da kırsam.
Sonra böyle geliyorsun. <laughs>
<laughs> Fail.
Böyle böyle gelişiyorsun.
Aa, elimdeki blok gitti. Gene bana geldi.
Altından sandık çıktı ye. Dur, ikiye bölüyoruz. Şunu ben alıyorum, şunu ben alıyorum.
Peki adam sandıklarımız.
İkisini de sen al.
Ne var?
Keep inventory açayım mı? Keep inventory nasıl açılıyor lan? <laughs> Keep inventory açayım mı? Kalsın ya, ölmeyi ver. Evet, bunu da kırıyoruz. Bu tarz tek blok skyblock videoları için kanalıma like atmayın arkadaşlar. Like şeysi.
Lan niye oraya koydun?
İhtiyacın olduğunda yersin. Aa, bu ne? Map'i değişik bir yerden indirdim. YouTube'da vardı bir sürü videoları. Aa, niye?
Eşyalar gitmiyor.
Gitsin ya. Lan hangisini kırıyorduk? Unutmamak için değişik bir şey yapalım. Aha, değişik bir şey çıktı.
Bu ne?
Bu ne böyle ya?
Bu ne ya?
Kil. Kil geldi 4 tane. Böyle bunları kırdıkça değişik değişik şeyler gelecek. Eğer severseniz devamını çekeriz. Lan.
Gene <laughs>
O çiçek çıktı, ağaç çıktı, bir şeyler çıktı. Bu çiçekleri şuraya dikmeliyiz. Eğer beğenirseniz devam gelecek arkadaşlar. O yüzden like atın. Aa, yanlış.
sandık.
Map'i nerede indirdin demeyin. Ben de bilmiyorum nerede indirdim.
İnternette.
Evet. Al çiçek, biri benim biri senin. İlk tahtamızda crafting yapmalıyız. Bildiğiniz skyblock işte.
Karpuz.
O çok ilginç. Yeriz. Hop, hop. Ha, koyulmuyor.
2 saat kazacağız mı biz böyle?
Evet. Ha, koyun lan, dur dur gidiyor dur.
Gel kardeşim gel.
<laughs> Şunun yanına da bir şey koy. Koy koy şuraya da git. Lan oyun titriyor.
Yürü. Yürü ilerle.
Onu aşağı düşürme sakın. Dokanma. Hassasiyet şöyle yap. Şunu da şöyle kumanda kontrollerini aç şöyle.
Aha. Tamam buldum.
Tamam sandığa koyun.
Çekeceğim ben bunu.
Lan nereye çekiyorsun adamı?
Bir tane daha koyun bul da çiftleştirelim bunu.
Tamam bul.
Gel gel kuş.
Ha bir tane daha geldi.
Gel kuş.
Kuçu kuçu.
Ne yapıyorsun?
Şuraya şöyle.
Craft edeceğim bunu ya. Cahil cüheyla ya.
Cahil ya, bu ne ya?
Vereyim bir tane de kalp çıkarsın ya.
Bu ne ya?
Toprak.
Sandığın altını boş bırakmışsın. Ayıp ya. Ha kalp çıktı.
Lan bana mı sulanıyor lan bu?
<laughs>
<laughs> Hoş.
Lan sen bunu düşüreceksin. Bırak elindekilere. Lan git. Git. Bunun altını işaretleyen değişik bir şey yapak. Lan çık önümden.
Ben şimdi aşağı atlasam.
Aha taş mı la bu?
Tahta. Şekilli mekilli tahta.
Aha lag.
Aşağı atlayıp altına blok koysam olur mu acaba?
Koyamazsın. Lan tavuk da geldi. Aa, çok ilginç. Aa. Çiftlik yapıyoruz. Lan aşağı gidiyor bu. Bunları bir yere hapsetmemiz lazım. Bana toprak ver ben büyüteyim.
Toprak.
At. Çiçeklerin neyin kopardın? Çiçek dalında güzel. Çok büyüttük yeter.
Hoş. Ya git.
<laughs> Bu ortak sandık. Anında böyle aşağı atarım.
Ya.
Ha gidiyor koyun gidiyor. Gitmedi dur. <laughs>
Atarım vallahi.
Ya keep inventory kapat ya.
Anam.
Gidiyor gidiyor.
Gıdakladı bir.
<laughs> Kapatıyorum ki.
Dedim buraya kadarmış.
<laughs> Keep inventory kapattım.
Lan bir sürü eşya var. Çek.
Bana ne?
Oyun çek.
Keep inventory hangisi bu, kapattım. Şey bizim eskiden tavuğumuz vardı ya.
Artık yok. <laughs>
Artık yok. <laughs> Nereye gitmiş o ya? Aa gitti, yeni öldü. Tuh.
Koyun mu öldü?
Yok. Tavuk.
Lan geliyor gidiyor arkama geçiyor bu da. Sapık mıdır nedir?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bitti. Hep sana gidiyor be. Bu ne ya?
<laughs> Çat diye kırıyor, içindekine bakmadan.
<laughs>
<laughs> Ya git şuradan baltada bir şey yap.
Al.
Balta yapıyorum sana. Lan.
Çöpleri de çöpe attığımıza göre devam.
<laughs> Çöp diyor bana ya. Al sana balta yaptım. Kullanırsın. Koyun vardı ya.
Koyun yününü şey yapsak.
Hala varmış.
Bizim tavuk yok mu ya?
O gitti. Sizinle ömür. Ben buradan çiftlik yapıyorum.
Bir baksana aşağıda mı tavuk? <laughs>
Lan! <laughs> Lan eşyalar! <laughs> Ya gitti eşyalar ya.
Niye açıyorsun ki şeyi?
Senin yüzünden gitti 10 tane toprak. Kır şunları, bir işe yarar. Ha, toprak çıktı. Çok ilginç. Gece oluyor, uyumamız lazım. Ama günümüz yok. Şunları al, adayı geliştir. Lan gidecek gidecek, elleme elleme, gidecek.
Koyunu kesip yatak yapsak.
Oh.
Benim baltam var, niye sen gördün?
Aşağı gidecek o. Dur ben onu alayım. Ben ona çiftlik yapayım.
Lan git.
Neyden geliyor lan o ses?
<laughs> Bu kırdığım şey ne?
O ne?
Bilmiyorum, ben de sana sordum.
Bu ne lan? Anam koyun.
Aha. Aha. Aha, kardeş kardeşe yatak yapak.
Aha koyun.
Hadi yatak.
<laughs> Yok.
<laughs> Lan.
Bunları harcayacağım ben ya. Bu ne ya?
Bu gene kalp çıkarıyor bana.
Ya yedirme şunları.
Hadi bakalım.
Ya.
<laughs> Kardeş geliyor.
<laughs> Hadi ya.
Ne ya? Al.
Lan diğer koyun nerede?
Al.
<laughs> Ya birini yaptı diye diğerini attın.
Arkadaşını mı yedin lan? <laughs>
Aşağı atmış ya.
Yemiş arkadaşını.
Yemiş pislik ya. Tamam. Küçük. Şunları alayım. Şöyle. Çit. 3, 6, 9. Azıcık daha yapak. Benim bir sürü şeyim var.
Koyun nerede ya, gel bakalım.
Lan yeme onu.
Besleyin de büyüsün bir an önce. Hadi yatak.
Oy kestin değil mi? Aa bir tane daha geldi.
Abi bir tane daha geldi.
Aa yerine gidiyor.
Gel kardeşim gel.
Besleme şunları ya.
Ya. Çiftleşeceğiz diye birbirlerine atıyorlar. La gidiyor la la. Düşecek ha.
Elleme gidiyor.
Lan düşecek bu.
Ya atma bak.
Birbirlerine atıyorlar. Vallahi atıyorlar. Düştü Allah, gözümün önünde gitti. <laughs>
<laughs> Zaten az koyun geliyor, onlar da eşya atıyor ya.
Birbirlerine atıyorlar ya.
Tasarım yaptım.
Ya yürü git ya git.
Gel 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 bili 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 gel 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 gel. Evet, mükemmel. Hoşt. Tavuğumuz da gitti ya. Kaybedeceğiz biz. Şurayı şöyle alan aç. Burada olduğu belli olsun.
Güzel taktik.
Tabii canım.
Islanıyor bunlar. Ama bak düşecek şimdi.
Taktik. Bu ne ya? Şuraya bir tane huni koysak. İçine koymaya üşeniyorum ben çünkü. Random atıyorum. Şöyle koydum. Ne yapıyorsunuz la?
Ha tavuk geldi.
Ha, tavuk tavuk tavuk.
Kış, kış.
Kışt kışt. Şey lazım bize. Ha, buğdayım. Bunlar ne yiyor ya? Şşt, gel buraya gel gel gel.
Ot yer ot.
Gel pişt pişt gel. Gel. Tavuk tavuk gel gel gel. Gel gel gel. Kaçıyor bunlar, gel. Pişt pişt gel. Gel gel gel. Bunlar gel. Lan tavuk sana geliyor. Pişt pişt gel gel gel. Aşağı düşmeyiz değil mi? Gelsene buraya. Pişt pişt gel gel gel. Bak aşağı gidiyor bak. Çöpleri niye bana atıyorsun sen ya?
<laughs> Hiç taş çıkmıyor ya.
Çıkar. Sen bir şey içeri gir bakayım ben.
Bana mı diyorsun?
Şu.
Aha. Aha kara koyun. Ak koyun kara koyun belli olacak.
Lan geliyor. Lan ne yapıyorsun lan? Ya bir saattir içeri uyurmuşturum ya. Gel ya.
Aha. Kara koyunumuz olacak şu anda.
<laughs> Gel gel gel.
<laughs> Ötede hadi.
Onları keseriz. Kes onları.
Lan lan kara koyunu kesme lan.
<laughs> Bir tane daha var zaten.
Ben siyah yatakta yatacağım hadi.
Kes. Zaten çok var. Neyse içeri alak. Gel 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 gel. Piş piş gel gel gel. Tavuğa dikkat et. Tavuk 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 gitti ya.
<laughs>
Sizin yüz... Lan. Gelin bakayım buraya. Piş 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 gel gel gel. Buğdayımız yok mu ya? Bunu içeri sokamam ben. Gelsenize piş piş piş. Ha, tavuk da geliyor.
Aha aha aha.
Aha aha.
Aha.
Eğitilmiş tavuğumuz var.
Sana bir şey göstereceğim. Oley!
Oley! Bu nasıl çıktı lan? Sandıktan mı çıktı? Bakayım. Yo.
Sandığı kırdım ben. Lan şurada gidecek, kaybolacak. Şu yağmur sesini kapatayım.
Şunlar.
Bir tane daha at koy. <laughs>
Artık inanıyorum her şey çıkabilir.
Aa, Joffre Epicit Stilal bir şey sandı bu.
Ben hiç acıkmıyorum, o kadar kazıyorum bak.
Ha, bir tane daha koyunumuz oldu.
Aha.
Kesek bunlar artık ya.
Hiç ağaç büyümüyor.
Ha evet, büyümüyor. Niye büyümüyor?
Baltam gitti.
Duydum sesini, dınk etti. Açık da şuradan bir tek. Şurada 12 tane şeyimiz artmış. Bununla bir blok yapabiliriz. Böyle kil küçük kil oluyor. Boşver.
Kil ne işe yarıyor?
Şunları kesek mi ya?
Çok mu kirli?
Ne bileyim. Açık envanter düzeni. Azıcık da ben kazayım. Koyunları kesek ya. Sandığı da taşı oradan. Aa, orman şeyi gelmeye başladı. Köpek gelir yakında.
İskelet çıkmıyor mu iskelet?
Ne bileyim. Daha çıkmıyor herhalde. Oyun modumuz neydi ya? Zor diyor. Güneş doğuyor. Oo. Hep orman ağacı tahtası çıkıyor. Ha, domuzcuk geldi. Havucumuz var mı?
Var.
Sok içeri. Sen o tarlayı hayvanları büyüt ya. Değişik güzel bir şey yap. İçeri sokmakta zorlanıyoruz. O taktiğe bak.
Beyin bedava.
Hı. Elma çıktı.
Gelmiyor. Şunun kafasına vur bir tane ya.
Domuzu kesek mi ya? Yemem ben zaten onun etini.
<laughs> Şunun kafasına vur bir tane. Düştü enayi.
Bir işe yaramaz zaten.
Ne çıkmış bakayım. Hiç acıkmıyoruz. Zorda değil mi oyun modu?
Zor da.
Çok zor olsun.
Kestin mi? Kes onu ya.
Yo. Habire çoğaltıyorum ben. <laughs> Lan.
Tipine. Kullanmıyor zaten ya. Bir işe yaramıyor.
Kendime pickaxe yapacağım.
Şunu al. Şunları şunları şöyle şöyle şöyle.
Çöpünü oraya bırakıyor ya.
Ha, yine domuz çıktı ya. Bunu da kes. Biz bunlar ne bak, bize tavuk ver. Ha.
Taş devrine geçelim artık ya.
Kestim.
Buraları hızlandır artık, yeter.
Zaten keseceğim araları. Ih. Elime şey etleri geldi.
<laughs>
Bir tanesini kesek ya. Hatta şunları ben bir son kez çoğaltayım da. Aa, ağaç büyüdü.
Yeah.
Ha.
Çok koyunumuz oldu bence.
Koyun koyunu.
Oha, kestim birini.
O ne lan? Mushroom ineği çıktı.
Oha oha.
İnek mühim, dur. Gir içeri.
Bunun şeyini kesince değişik neydi? Bir şey yapınca bunun <laughs> gri oluyordu şeyi.
Lan hemen kesmeye çalışma.
M diyorlar. Ben burada kaldım ya.
<laughs> Allah Allah, niye M diyor ki? Aha tavuk çıktı.
<laughs> Ha, getir buraya. Tarlacılık yapak. Şşt, gel bakayım buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Şeyimiz de yok ki, biz nasıl bakacağız buna? Neyse.
Aha koyun çıktı. Kes artık, yeter.
Koyun kes. Kesiyorum zaten. Halı yapak buna. Ne halısı ya? Ha, yazık lan, içeri girdi. Neyse kes gitsin.
Yazık lan dedikten sonra ben.
Ha bak, bu da içeri giriyor la, bu ne? Anam. Eğitimli la bu tavuklar, hayvanlar. Hepsi teker teker içeri giriyor.
Senden eğitim mi? <laughs> Nasıl çıkacaksın şimdi?
Ben... Aha yumurta. 1, 2, 3. Çıkmadı. Girme sakın içeri. Çok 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 çok.
Kapı yapsana artık oraya.
Kaçarlar. Oraya düzgün sistem yap ya.
Kapı yapsana kapı.
Sistem yap oraya.
Tamam, ben kapı yapacağım oraya.
Ya sistem yap ya, o ne ya? Kapı ne ya? Kaçıyorlar ya.
Lan kapıdan kaçmaz, çit kapısı.
Kaçıyor kaçıyor.
Çit kapısı diyorum, kaçıyor diyor ya. Bir cahil ordusuna karşı karşıyayım.
Ha, son sandığımızda çıkardık. Son dediğim yani bölüm son sandığı. Ve ha civciv çıktı. Hoş geldin. Aa bak, bu da içeri girecek.
Bir işe yaramıyor ki onlar ya.
Ha, kapıdan içeri girmeye çalışıyor.
Şuraya kolaylık yapalım onlara.
Ha. Ha kaçtı.
Lan niye açıyorsun?
<laughs> Kaçtı.
<laughs>
Gir lan içeri.
Kolaylık yapayım şuraya. Çık.
Bu da kaçtı.
Lan açma açma.
<laughs> Kaçıyorlar.
<laughs>
<laughs> Gelin lan içeri.
Buraya yol yaptım, buradan geçer onlar.
Gelin lan.
Çıkacak şimdi bu.
Şşt, gelin bakayım.
Çıktılar bak.
Şşt, gelin bakayım. Gel gel gel. Bu civciv kaçacak. Tavuklar da kaçacak. Ben burada kaldım.
Olur olur, yeriz, olur olur.
Ve son turumuzu da yapıyoruz. Aşağı gider bu olmaz.
Oha!
Ama çok ilginç.
Kandırdım.
Lan çöplük mü orası?
Evet. Evet arkadaşlar bu tarz...
Aa, tavuk çıktı gene.
Aa tavuk, bunu kesek mi? Ya o da içeride alsın. Çok hayvanımız oldu ya.
Üst kata çıkak mı artık ya? Yeter, sıkıldım ben buradan.
Üst kat mı? Dimdik gidek böyle ya, üst kat ne ya? Kocaman dünya yap işte. Evet bu da üstünde eşya var mı?
Var.
Eşya atacaktım da.
<laughs>
Evet bu tarz tek blok skyblock videoları için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Gez bakın, hoşçakalın ve... Tamam vurmuyorum hadi. Bay bay.
Bay bay.